Metin2 TR'nin yepyeni bölümüne hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerindedir diye umuyorum. Yavaş yavaş gelişmeye, farmlamaya başladık. Bildiğiniz gibi epsiz, yardımsız bir seri başlatmıştık. Tam da bu kıvamda ilerlediğimiz bir bölüm sizlerle, iyi seyirler efendim. Evet, pazarımızda 142 M'lik satış olmuş. Çok güzel bir rakam. Söz yüzüklerini 52M'den sattım bu arada. 70M'e kurmuştum ilkini. Fiyatları 50-55 bandındaymış. Daha sonradan iki tanesini 52M'e kurdum. Satılmış. Gümüş okey gitmiş. Kurdeleler gitmiş. Sunzi'yi 3'e kurmuştum. Gitmemiş. 2M'den falan gideceğini düşünüyorum. Hemen ben bu parayı bekletmeden hesabıma aktarayım. Ardından buluşalım. Yangı Won'a çevirdim. Bu parayla app kuponu almak istiyorum. 50 app kuponu. Neden diye soracak olursanız Metin2 forumdan baktım. Bugün saat 4'te balıkçılık etkinliği var. Ve saat şu an öğlen 12. App kuponları da biraz uygun şu an. Bakayım kaç günlük? 19 günlük. Happy Hour geldi. App kuponları da uygun. Dedim alalım. Balıkçılık etkinliğine katılırız. Oltamız çok iyi olmasa da balıkçılık kılavuzumuz olsun. Şöyle bir pazar alanından çıkalım. Balıkçılık kılavuzuyla artı 0 oltayla katılmaya çalışacağım. 4 saatte hesabı da 30 yaparız herhalde. Bu arada ticaret camı nereden diye soranlar olursa da başladığımız zaman hesapta biliyorsunuz hiç app yoktu ama 400-500 markası vardı. Bunu da size göstermiştim zaten. İnternette şu an biraz sıkıntılar var. Hemen şöyle köye gelelim. Bu kalan parayla da şu balıkçılığa bakalım önce. Balıkçılık kılavuzuna kadar. 7 günlük alacağım. Ama inşallah açılırsa şöyle balıkçılık kılavuzu diyelim. 18 hep. 18 hep tahmin ettiğim gibi olmadı. Normalde ben 17 günlük balıkçılık kılavuzunu alacaktım. Bunu daha ucuz bir şey bekliyordum. Şurada binekler kısmında 35 epe zırhlı panda vardı. Ama zırhlı pandayı maalesef alamıyoruz. Canımız sağ olsun. Başka bir çözüm yolu bulacağız bu binek işine. Bineğe geçici olarak çözüm kral kaplanı beyaz. Bunu bana biyoloğun orada görevleri yaparken bir arkadaş vermişti. Önce benden para istedi. Yeni başladım, para var mı dedi. Ben de vallahi yok kanka deyince sen de mi yeni başladın deyip bunu vermişti bana. 2-3M civarında bunun zaten fiyatları. Beni de tanımadığı için yardımdan sayılacağını düşünmüyorum. Bizi bayağı da bir idare eder yani. Biraz yavaş. O kalan markayla belki bir hız iksiri çekeriz. Hemen kırmızı bayrağa gideceğim. Kırmızı bayrak ikinci köyde metin kesmek istiyorum. Aynı zamanda 4 saatimiz var. Hesabı bir 30. seviye ilerletelim. Ya tam dedim acaba eldivene bizim hepimiz yetiyor mu? Çünkü eldiveni daha pahalı bekliyordum ben. 51 hep aklımda kalmış. Tam 32 hepimiz var ve 7 günlük hırsız eldiveni tam 32 hep. Yani bineği alamıyorsak bu hepi tutmanın hiçbir anlamı yok. 32 hep hırsızın eldiveni bizim için belki daha da mantıklı olur. Güzel oldu. Tam da metin kesmeye gidiyorduk valla. Daha gelir gelmez kırmızı bayrak ikinci köyde ilk metnimizi buldum. Bir saatlikte tecrübe yüzüğüm var. Bunu da kullanacağım. Yani bir an önce 30 olup etkinlik saatine kadar dinlenmek istiyorum. Bu süre zarfında da güzel bir şeyler elde edebiliriz umarım. Güzel beceri kitapları, zihin taşları. Hayırlısı.
İlk metin taşımız kırılmak üzere. Beceri kitabı aldık. Çok güzel. Ninja'dan koruyan artı 1 aldık. Bir de çan çiçeğini de alalım yerden. Bu taşlar 200-300K'dan gidiyor. BK'mız da uçan tılsımmış. Başlangıç kötü ama umarım devamı güzel gelir. Keşke 20. seviye silahını çift el alsaydık ama 30'a alırız. 30'da zaten bayağı bir kalmayı düşünüyorum. Burada bol bol metin farmı yapacağız. Bir metin daha çıktı karşımıza. Evet, büyülü keskinlik beceri kitabı. İlk işe yarar beceri kitabımızı düşürmeyi başardık. 3-4M hava kılıcı kadar da olmasa da iş yapar. Bu arada 25 levele kastığım iki hesabı da tekrardan 30 olması için otomatik hava bırakacağım. Zaten üzerindeki itemler yeterli. Bunlar burada ölmez. Yani 30 olsun. 25 yapmışken 30 yapalım. Madencilikte kullanırız. İleride madencilik de yapacağız tabi. Tecrübe yüzüğümüzün süresi bitti. Bir saatin sonuna geldik. Neredeyse 28'de olmak üzereyiz. Güzel diyebileceğimizde büyülü keskinlik, kutsama beceri kitabımız var. Bir de yaşam taşı artı 4 düşürebildik. Bakalım belki bu BK güzeldir. Suikast bu iş yapar. Bunu da satarız. Şöyle taşı göremedim. Taş da büyü bozma artı 3. Tabi 30 olana kadar devam edeceğiz. Buradayız da. Bu toplayacağımız slotlarla beraber artık 30. seviyeye geleceğimizi düşünüyorum. 98.62. Nereye gidiyorsunuz? Gitmeyin, gelin buraya bak. Level alacaktık. 99, 25, 39, 48 yetmedi. Gittiler bak. Tam yetiyormuş ha. Neyse 30 alalım artık. <laughs> 30 olduğumuz anı göstereyim dedim de kısmet olmadı. Artık 30 olalım. Şöyle 30, 91 ve 30 olduk. Hayırlı olsun. Hemen şöyle bir tane okey kart seti yapmıştım. Şurayı da göstereyim. Birkaç tane büyülü keskinlik düşürdüm. Onun haricinde güzel bir şey yok. Güvenli modu kapatalım. Ama buradan altın alacağız. Öyle hissediyorum. Direkt 1, 2, 3 yap. 10 puan cebimizde olsun. Şöyle mavi biri yollayalım. 3, 4, 5. Şöyle de gümüşü garantilemiş olalım. Bakalım bir sarı 3 gelir mi? Maalesef gelmedi. Artık bundan sonrası bronz oynayacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle 6, 7, 8'leri vurabiliyoruz. Çok güzel. Tamam. Göstermeye daha da gerek yok. Bronz aldık. Gümüş aldık zaten. Evet, birinci köye geldim. Envanterimizi düzenledim. Satılacak olanları pazar çarına aktardım. Zihin taşlarını boş bir hesaba koydum. Madencilikte kullanırız. 10 tane ipsiz sapsız 3 kuruş etmeyecek beceri kitapları kaldı elimizde. Bunları bu amcamız takas edecek bizle. Böyle 10 tane beceri kitabı şu şekilde koyuluyor mu? Maalesef koyulmuyor. Tek tek yerleştiriyorsunuz. 10 tane beceri kitabı artı bir para vererek takas ediyorsunuz. Size kendi karakterinize ait başka bir rastgele beceri kitabı veriyor. Hava kılıcı veriyor mu bilmiyorum. <laughs> Daha önce hiç vermedi çünkü. Tamam diyelim, bakalım ne aldık. Beceri kitabı 3 yönlü kesme. Hiç yoktan iyidir. En azından satılır yani. 100K'ya da satılsa satılır. Diğerlerini bekletsek gitmeyecekti. Böyle şansınızı deneyebilirsiniz arada.
Evet, yukarıda da yazı geçti. Görebildiniz mi bilmiyorum ama balıkçılık etkinliği başladı. Oltamızı da daha yeni aldım. Artı bir. Hadi bakalım, balıkçılık kılavuzumuz var ama oltamız dandik. Ne tutabiliriz, ne kadar tutabiliriz bilmiyorum. Ama 4 saat, yani 3 saat katılacağım. 1 saatte oynayacağım. Şu hit yapma olayında biraz iyi değilim ama dediğim gibi katılacağız elimizden geldiğince. 3 saatin veya 4 saatin sonunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, etkinliğimizin 3 saati geride kaldı. Tam 3 saat olmasa da 2 saat 50 dakika falan oldu. Tam 1000 adet balık yapboz sandığı yapabildim. Bunları oynamakla geçireceğim kalan zamanı. Zaten oltamız çok iyi durumda olmadığı için, karbon olta da alamadığımız için bu kadar balık yapboz sandığı bizim için yeterli. İsterseniz bir tanesini de beraber oynayalım. Bu çubukları kullanmıyorum ben. Bu sarıyı buraya kullanıyorum. Ne geldi? Turuncu geldi. Turuncu sanırım bir tanesi burayaydı. Bayağıdır da oynamıyorum, unutmuşum. Bu sistemle yapıyorum. En çok bilinen sistem bu olması gerekiyor zaten. İkinci küçüğü kullanmıyoruz. Kırmızının bir tanesi buraya mıydı? Evet, buraydı. Bir kırmızı daha bekleyeceğiz. Aa bak, bu geldi. Bunu buraya kullanabiliriz. Bir kırmızı daha geldi. Şimdi bir küp. Aa, yeşil de geldi. Tam yeşil diyordum. Bir küpe işi bitirebiliriz. Ben küpü bekleme tarafındayım. O da geldi. Çok güzel. Gördüğünüz gibi bu sistemle genelde orta boy sandık alıyorsunuz. Ben bunların hepsini oynayayım. Oynadıktan sonra ne kadar sandık elde ettiğimizi göstereceğim. Etkinliğimizin tamamen sonuna geldik. 15-20 dakika içinde bitecek zaten. Biz oynadık sandıklarımızı. Toplamda 103-104 açım altın balık sandığımız var. Bunun neredeyse tamamı orta diyebiliriz. 3-4 tane üçlü var. Gerisi de tekli. Onun yanı sıra ızgara bir yengeci var bir tane. Kral yengeci, 3 tane altın sudak, bir tane yılanbaşı balığı, bir tane de kurbağa balığı var. Güzel, bence 3-3,5 won çıkardık diyebiliriz buradan. Şu teklileri açmak istiyorum bu arada. Ne verdi? Cesaret pelerini. Cesaret pelerini. Daha güzel bir şey bekliyordum. Havai fişek topacı, maymun yumurtası, kahramanlık madalyası. Bu çıkması üzdü beni. Şu an saat geç oldu. Uyumayı planlıyordum. Kutsama perşomeni, zen fasulye, bunu satarız. Güzel oldu. Maymun yumurtası. Hadi şu yumurtaları da açalım bakalım. Hiç isim koymakla uğraşmayacağım. Şunu da bir açalım. Küçük maymun das das olmadı. Şöyle yapalım o zaman. Bir günlük 2 skill çöp. Diğeri nerede? Bir günlük bir skill, bu da çöp. Bunlar tip altı olsa bile çok önemli değil ama şuna bir bakabiliriz ya. Şimdi pazar kurmak istiyorum. Ben şunları pazara atalım. Güzel bir hasılat geldi. 2 saattir pazar kurmaya çalışıyorum. Anlamadığım bir şekilde bütün her yeri doldurunca şu tamama basınca pazarı kurmuyor. Bakın bu şekilde kuruyor. Yani mecburen bu şekilde parça parça satacağım. Çözemedim. Şu beceri kitapların dönüşüm kitabını falan da atayım dedim. Ama yok abi, şuraya kadar getirdim. Gene atıyor. Her türlü dükkanı aç deyince Oyundan atıyor. Yapacak bir şey yok. Parça parça satacağız. Zaten şimdi uyuyacağım. Bugünlük bu kadar oyun yeter. Bayağı bir yoruldum. Yarın görüşmek üzere. Yeni bir günden günaydın. Dün akşam ben pazarı bir kere daha düzenleyip yatmıştım. Tüm her şeyi satmışız. Tam 376 M nakit paramız var. Hemen ben bu paranın 2 won'la bir binek almak istiyorum. Manni yansıtmalı savaş yaban domuzu. O yüzden bir parayı won yapıp gelelim. En uygun 2 won 5 M'e manni yansıtmalı. Neredeyse 3 günlük 2 gün 23 saatlik savaş yaban domuzunu buldum. Bir daha kontrol edelim. Yanlışlık olmasın. Bunu alalım. Bu zaten bizim için en önemli olaylardan bir tanesi. Şimdi 165 M paramız kaldı. Benim bu levelde öyle çok bir iteme ihtiyacım yok. Zaten bol bol metin farmı yapacağız ikinci köyde. Çiftel silahımızı da alacağız. 30 levelin verdiği. O yüzden birazdan dışarı çıkacağım. Dışarı çıkmadan bu parayı tutmak istemiyorum. Bu paraya item alıp değerlendirip satmak istiyorum. Hemen biraz camda gezinelim o yüzden. Izgara altın sudaklar 4800 4900'den kurulmuş. Bunlar onlu bir şekilde 55-56 M'den çok rahat bir şekilde satılıyor. Yani nereden baksan 6-7 M karımız olacak buradan. 4 adet mitrili 12M'e buldum. Mitrilin şu an tanesi 3600 3700. Nereden baksan buradan 3M karımız var. Hızlı satılan bir nesne. Yani maksat para boşta kalmasın. Pazar kuralım, değerlensin 3-5M'de olsa. 49M'e bir tane kaplan plaka buldum. 1 KIP, 5 IP absorbe, 30 STR, 15 ok savunması var. Bence güzel bir kaplan plaka. Bayağı uygun koyulmuş. Herhalde taşı kötü diye hız taşı artı 2. Yani bunu kendine yan hesap yapan bir arkadaş, taş sanatı bol olan bir arkadaş bir won'dan alır bence metin farmı için. Bence 49 won bu zırh için ucuz. En kötü biz bile kullanırız. 49 M'e bunu alacağım. Bir won'a, bir won 10 M'e pazara atmayı düşünüyorum. Satılmazsa biz kullanırız dediğim gibi. Pazarda daha kayda değer bir şey bulamadım. Ben de şöyle 41M'den bir tane titan dioksit almak istiyorum. Bu çok çabuk satılan bir item. Fiyatları aldırmayın. Bir bakarsınız 2-3 saat sonra 51-52M'e çıkmış. Bir bakarsınız 30'a düşmüş. Ben 47-48M'den pazara atacağım. Satılacağını da düşünüyorum. Pazarımı da ayarladım. Şöyle kaplan plakayı 1 won 15M'den attım. Dediğim gibi satılmazsa biz kullanırız ama çok yüksek ihtimal satılacaktır. 47M'den Titan'ı, 3.6M'den Mitrilleri, ızgara altın sudağı da 61M'e attım. Şu an 53-54M pazarda ama 4-5 tane var. Çünkü bunun fiyatı bir ara 78-79M'lere kadar çıkmıştı. Gene bu fiyattan satılacağını düşünüyorum. Onun yanında normal kendi düşürdüğümüz beceri kitapları var. Şunlar kalmıştı. Bu pazarı bir kuralım. Kaplan plaka satılırsa çok güzel kar gelecek oradan bize. Nereden baksan 65M kar. Yani toplamda da bir 70M karımız var. Temiz para. Yani burada duracağını item olarak değerlensin.
Dışarıdaki işlerimi hallettim. Artık oyunumuzun başına geçebiliriz. 12M gibi bir yang miktarımız kalmıştı. Bu yangın birazıyla ork dişiydi. Madencilik rehberiydi. Beceri kitaplarımızı aldım. Ork dişi görevini de aldım. Hemen beraber bir tanesini teslim edelim. Çok güzel. 9 tane kaldı. Bunu da hızlı bir şekilde ilerletmeye çalışacağız. Hemen okuyabildiğimiz madencilik rehberi başarılı, çok güzel. Dönüşüm kitabı çalışmadı. Sin Solisan başarılı. At evcilleştirme o da başarılı, çok güzel. Combo sanatı o da başarılı. Mükemmel. Hemen gidip atımızı alalım. Atımızı almayı da unuttuk. Atımızı da seyisten teslim alalım. At resmini almak istiyorum. Hayırlı olsun. Ne at resmi? At resmi verdi bize. At geliyordu ama eskiden sanki. Yani satın al dediğinizde atın üstünde doğuyordunuz. Bunu çağırmakla uğraşacağız şimdi. At görevini yaptım. Bakalım tek de teslim ettirebilecek miyiz? Oyun görevlerinden acemi at sonuçları maalesef başaramadım. Bir kez daha deneyeyim ben. Bir kez daha teslim ediyoruz. Ya daha henüz başındayız. Bu kadar yormaması lazım. 2 yapacağız sonuçta. Gene başaramadık. Allah Allah. Yine başaramadık. Maalesef olmuyor. Bu dördüncü denemem. Beşinciye doğru yola çıkıyoruz. Yani öyle böyle 2 yapacağız seni. Ve sonunda 5. denememizde çok şükür başarılı. Atımız ikinci seviyeye ulaştı. Hayırlı olsun. Kaplan plakaya artı 7 denemek istiyorum. Ay safrasını aldım. Bir de artı 3 hız taşı aldım. Yani artı 7 yaparsak bir şansımızı deneriz. Eklenirse çok güzel olur diye. Zaten çok pahalı değil. Ama umarım artı 7 olur. Maalesef yaktık. Yapacak bir şey yok. Bir tane artı 6 kaplan plaka basacağız artık. Kaplan plakayı artı 6'ya basmayla uğraşmaktansa bir tane artı 4 aslan plaka yaptım. Bu da bizim işimizi görür. Ama umarım bu taşı eklersin. Şöyle bakıyorum. Başarıyla taktın. Tamam. Şu an bizim için her şey çok çok daha güzel oldu yani. Tamam, güzel. Hızımız da yerinde. Kırmızı bayrak ikinci köye geldim. Kahramanlık madalyamızın 7 saati kalmış. Bunu değerlendirmek istiyorum. Hani boşa çıkmış olmasın. Bu süre zarfında metin keselim. Hemen 30 levelin level silahı olan çift eli alacağım. Çift elle keseceğiz. Tabi madalyamız var. Bir de bineğimiz var. Çok daha hızlı bir şekilde keseceğimizi düşünüyorum. Zaten eldivenimiz de var. Burada uzun bir süre farm yapmamız bizim için yararlı olur. Bakayım şöyle bir. Gayet de güzel, gayet de hızlı bir şekilde kesiyoruz. Bakalım bu metni biraz indirim ben canını, bekletmeyeyim sizi. Tam kırılmak üzereyken açarım kaydı. Aslında hızlı bir şekilde kesiyoruz dememe kalmadan kırıldı ama bir şey düşmedi mi? Şu efektler kapalıymış. Canımız biraz gidiyor kıskançlık metninde ama o kadar da olur. Beceri kitabımız neymiş ona da bakalım beraber. Hızlı saldırı çok güzel. Bir ninja açmayı düşünüyorum ben. 30 levele kasıp biyoloğunu vermek beceri kitaplarını okumak için. Bunları da onun için saklayabiliriz. Güzel, devam edelim.
İki envanteri de metin farmı yaparak doldurduk. Zihin taşlarımız var. Onun yanında bir tane hava kılıcı beceri kitabımız, bir tane güçlü beden, bir tane öfke BK'mız var. Diğerleri de tabi satılabilecek beceri kitapları. Yoksa daha fazla beceri kitabımız vardı. Şöyle de göstereyim. Buradakini de almadım. Gördüğünüz gibi yerde duruyor. Verimliydi. Bir envanterimizi boşaltalım. Madencilikte kullanacağız bu taşları. Kalanını satarız. Bir envanteri boşaltalım kendi köyümüze gidip. Tekrardan buraya gelebiliriz. Kırmızı bayrakta kesmemin amacı çok fazla metin bulabiliyorsunuz. Mavi bayrakta maalesef o kadar metin olmuyor. Evet, tapınağa madencilik yapmaya geldim. Diğer hesabım başka C'de. 3 hesapla biraz madencilik yapacağım. Daha yeni başladığımız için çok bir şey elde edemeyiz ama kazmamızı geliştiririz. Aynı zamanda madencilik okumaya da başlayacağız bu hesaplarla. Yavaş yavaş maden işine de atılalım dedim. Biraz ben burada takılacağım. Sonuç ne göstereceğim sizlere. Bugünlük madenciliğimizin sonuna geliyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? İlk gün için hiç fena değil. Hiç fena farmlamadık. Ben madenciliği ilk defa yapıyorum zaten. Piyasasını bile bilmiyordum. Hakim değilim. Burada öğrendim. Güzel de piyasası varmış yani. Şu cennet gözyaşları 7M. Tabi buradan ne kadar çıkar bilmiyorum. Bir saat, 1,5 saat falan uğraştık, buradayız. Kazmalar zaten çok kötü durumda. Madenciliğimiz de yok. Şunları bir dönüştürelim bakalım. Karlı bir şeye benziyor. Madenciliğe de böyle girişmiş olduk. Cennet gözyaşı simyacısını buldum. Sanırım 100 tane veriyorduk. Bir de zihin taşı veriyorduk. Şöyle bir tane aldık. Çok güzel. Böyle devam eder umarım. Ben bunları yavaş yavaş dönüştüreyim. En son gösteririm kaç tane almışız. Maalesef sonuçlanmadı. Kanka yapma. Son bir tane dönüştürme hakkımız kaldı. Onu da isterseniz beraber dönüştürelim. Bu da başarılı. Bayağı da bir başarılı dedi. Kaç tane? 2, 4, 6, 8 tane. Güzel, güzel para. Daha abonozlar, elmaslar var. Bence gayet güzel para. Burada var mı abonoz veya elmas bakır işlemecisi? Ben bir bakınayım biraz. Elmas simyacısında bulduk. Umarım cennetteki şansımız burada da devam eder. Aa, bunda taş istemiyormuş. Taş istememesi gerçekten güzel. 2'de 2 yaptık bir de. Neyse şunları bir bitirelim bakalım. Son deneme hakkımız. Umarım bu da başarılı olur. Çok güzel. Bu da başarılı oldu. Abonoz simyacısı da şuradaydı sanırım. Abonozlarda da aynı şansı istiyoruz. Abonozlar da değerlidir ama taş istiyormuş. Güzel. 1'de 1. Hadi bunu da ver. Taşımız da az kaldı. Çok güzel. 2'de 2. Bayağı iyi geçirdik ama. Bu normalde bu kadar iyi geçmiyormuş. 3'te 3. Yani yarı yarıya geçiyor diyor herkes. Biz bayağı bayağı geçiriyoruz. 4'te 4. Baksana abi. Bayağı iyi ya. 5'te 5 gelecek mi? 5'te 5. Abonozun şansı mı yüksek acaba? Bu da sonuncusu. Maalesef sonuncusu olmadı. Ama güzel. Şurayı bir hesaplayalım. Cennetler şu an camda 7M'den gidiyor. Elmaslar 4M, abonozlar 2M. Tam burada 102M para var ve 1 saat 1,5 saat falan uğraştım. Tam da hep başında değildim. Bir de çok kalabalık, böyle bir cennetin gözyaşı olduğumuz sırtlan gibi herkes dalıyor. Müdahale de edemiyorsunuz. Daha boş bir vakitte daha güzel paralar kazanılabilir.
Bizim gibi yeni başlayan, emekli oynayan, sıfırdan başlayan birisi için çok güzel para. Pazar kuralım. İki tane ayrı ayrı pazar kurdum. Sizlere de göstermek isterim. Birinde cennet gözyaşları, elmaslar, abonozlar, kaplan plakamız, ızgara altın sudak. Biraz fiyatlarını arttırdım. Acelem yok, satılacağını düşünüyorum. Diğerinde de beceri kitaplarımız, hava kılıcıydı, öfkeydi. Bunları attım, zihin taşları. Hepsini full dolduramıyorum. Dediğim gibi full doldurunca nedense oyundan atıyor anlamadığım bir şekilde. Güzel farmladık bence. Bineğimizi almıştık zaten. Şurada da gene 2,5-3 won para yatıyor diye düşünüyorum. Bu parayı önce bir alalım cebimize, satılsın itemlerimiz. Ondan sonra nasıl değerlendireceğimize bakacağız. Güzel, güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bu bölümlük yapacaklarımız bu kadardı. Görüş ve fikirlerinizi yorum olarak bildirmeyi unutmayın. İyi veya kötü hiç fark etmez. Ayrıca değerli vaktinizi ayırdığınız için de çok teşekkür ederim. Nice güzel bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret.